Hansel ile Gretel. Ormanın kenarında öyle fakir bir oduncu yaşıyordu ki karısı ve iki küçük çocuğu Hansel ile Gretel için yeterli yiyeceği zar zor buluyordu. Bir akşam karısı oduncuya dedi ki, "Kocacığım, hiç yiyeceğimiz kalmadı. Yarın şafak sökerken iki çocuğu da ormana götür ve onları orada bırak." İki çocuk annelerinin babalarına ne söylediğini duydular. Hansel dedi ki, "Kız kardeşim, hiç endişelenme, benim bir fikrim var." Hansel hiç ses çıkarmadan dışarı çıktı. Ayın ışığı yerde yepyeni bozuk paralar gibi ışıldayan beyaz çakıl taşlarının üzerinde parlıyordu. Hansel çakıl taşlarından bir avuç dolusu topladı. Ceplerine sakladı ve eve döndü. Şafak sökerken ormana doğru yürüdüler. Hansel yol boyunca babasına fark ettirmeden bir gece önce topladığı çakıl taşlarını teker teker yere attı. Ormanın derinliklerine vardıklarında babaları dedi ki, "Bizi sıcak tutacak güzel bir ateş yakmamız için odun toplamama yardım edin." Hansel ile Gretel de babalarının sözünü dinledi. Ama yakacak odunlarla döndüklerinde babaları ortadan kaybolmuştu. Gretel korktu ve ağlamaya başladı. Ama kardeşi, "Ümitsizliğe kapılma," dedi. Ay karanlık gökyüzünde yükseldiğinde Hansel Gretel'i elinden tuttu. Beyaz çakıl taşlarının izi ayın ışığında parıldıyor, onlara evin yolunu gösteriyordu. Tüm gece boyunca yürüdüler ve eve ulaştıklarında çoktan sabah olmuştu. Babaları çocukların sağ salim eve döndüklerini gördüğüne çok sevindi. Ama anneleri bu duruma sinirlenmişti. Eve dönmelerinden bir akşam sonra Hansel ile Gretel annelerinin babalarına, "Yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Yarın çocukları ormanın en karanlık yerine götürmelisin. Böylece evin yolunu bulamazlar. Başka yolu yok," dediğini duydu. Annelerinin sözlerini duyan Hansel daha fazla çakıl taşı toplamak için kalktı ama bu defa kapı kilitliydi. Gün doğduğunda anneleri her ikisine küçük bir ekmek parçası verdi. Hansel de yürürken ekmeğinden parçalar koparıyor, yolu işaretlemek için kırıntıları yere atıyordu. Bu defa babaları çocukları ormandaki açıklıkta bıraktı ve gece çökmeden döneceğine söz verdi. Ama onlar için ne gelen vardı ne de giden. Hansel Gretel'i teselli etti. Ancak ekmek kırıntılarını aradığında hiçbirini bulamadı. Ormandaki kuşlar hepsini yemiş bitirmişti. Hansel ile Gretel tüm gece yürüdüler. Evlerinin yolunu aradılar ama yollarını şaşırdılar ve gitgide ormanın daha da derinlerine doğru ilerlediler. En sonunda şekerleme ve badem ezmesinden yapılmış tuhaf, küçük bir eve ulaştılar. Pencereleri saydam şekerdendi. İki kardeş gözlerine inanamadılar. Çocuklar o kadar açlardı ki evin cazibesine koyamadılar. Ne var ki Gretel tam kapıyı dişlemeye başlamıştı ki içeriden cılız bir ses geldi. "Kim yiyor benim şekerlemeden evimi?" Kapı açıldı ve içeriden "Hadi içeri gelin, hoş geldiniz" diyen yaşlı bir kadın çıktı. Onları elinden tuttu ve eve buyur etti. Onlara enfes bir yemek pişirdi ve tertemiz kokan çarşaflarla iki yatak hazırladı. Aslında bu yaşlı kadın çocukları cezbetmek için şekerleme ve badem ezmesinden evini kullanan kötü kalpli bir cadıydı. Ertesi sabah Hansel'i kolundan yakaladı ve onun küçük bir kafesin içine kilitledi. Ardından Gretel'i sarsarak uyandırdı ve dedi ki, "Mutfağa git ve yemesi için kardeşine güzel bir şey hazırla. Yemeden önce onu şişmanlatmak istiyorum." Her gün cadı kafese gidiyor ve şöyle diyordu. "Hansel, parmağına bakmama izin ver. Yeterince şişko musun görmek istiyorum." Ne var ki cadının gözlerinin pek iyi göremediğini anlayan Hansel kafesin parmaklıklarının arasından bir tavuk kemiği uzatıyordu. Birkaç hafta sonra bir akşam cadı Gretel'e şöyle dedi. Şişko ya da sıska, yarın kardeşinde sıra. Bu arada ben de ekmek pişireceğim. Daha sonra cadı Gretel'e seslendi ve kısık sesle dedi ki git fırına bir bak ve ekmek pişmiş mi bana söyle. Asıl planı Gretel'i fırına atmaktı. Fakat Gretel cadının niyetini tahmin etmişti ve şöyle dedi. Fırının en arkasını nasıl görebileceğimi anlamadım. Nasıl yapacağımı göster bana. Cadı kafasını fırına sokar sokmaz Gretel onu bir güzel itti ve hemen fırının kapağını kapattı. Demirden sürgüyle de iyice sağlamlaştırdı. Kardeşinin yanına koştu ve onu özgür bıraktı. İki çocuk neşe içinde birbirlerine sıkı sıkı sarıldılar. Nihayet ailelerine dönebilirlerdi. Cadının evi altın ve değerli taşlarla doluydu. Eve giden yolu bulmak için yola çıkmadan önce Hansel ile Gretel ceplerinde ve sırt çantalarında taşıyabilecekleri her şeyi yanlarına aldılar. Nihayet eve ulaştıklarında onları sağ salim gören babaları sevinçten havalara uçtu. Çocuklarını terk ettiği günden beri öyle üzgündü ki Hansel ile Gretel'in eve getirdiği altın ve değerli taşlar hepsinin bir daha hiç zorluk çekmeden yaşamasını sağladı.